Merhaba, atkılara sararım sizi. Ne kadar güzel bir slogan değil mi? Bu KÜP, Bursaspor Kongre Üyeleri Platformu, Bursalı öğrenciler için, Bursalı çocuklar için çok güzel bir sürpriz hazırladı. Bütün Bursalı çocukların boyunlarına yeşil beyaz atkılar armağan edecekler. Biz de Life Bursa olarak elimizden geleni elbette yapacağız ve yapmaya devam edeceğiz. Bir atkı fiyatı 30 lira. Bunu da tabii ki Bursa Store'dan temin edeceğiz. Bursaspor bütçesine de katkıda bulunacağız. Atkı deyip geçmeyin. Onları sımsıcak bir şekilde kışın şartlarından korurken o yeşil beyaz armayla aidiyet duygularını artıracağız. Geleceğin Bursasporlarını, geleceğin Bursaspor taraftarını, belki de geleceğin Bursaspor yöneticilerini biz bugünden seçeceğiz. Haydi Bursa, bu kampanyaya destek olalım. Bursaspor Kulübü bilgisi ve desteği dahilinde başlatılan bu kampanyaya hepiniz katılın. Sadece 30 lira.